İşte burada bu manyetik alanlar bizim bir kere neslimizi, beyin yapımızı hücre blokasyonuna sebep oluyor. Bakın ben bunları ölçtüm. 93 yılında Rusya'da Kozmik Araştırma Merkezi'nde Doktor Nizami Murtazayev ile birlikte birinin eline cep telefonu verdik. Birinci dakikada konuşturduğumuzda buradaki kılcal damarların yok olduğunu ekranda 4 dakikada kol görüntüsü kayboldu. Yani hücreler bu şekilde çalışır. Hücre ölmemek için kendini kapatıyor manyetik alandan korumak için. Şimdi siz düşünün, arabadasınız, cep telefonu diyorlar ya, dikkati dağıtıyor. Çok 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 doğru. Çocuk şimdi üniversite sınavına gidecek. Ayşe Fatma'yı arıyor, sevgilisini arıyor, arkadaşını arıyor. Nasılsın, iyi misin? Aman hayatım, canım, cicim, gülüm. 20 dakika o çocuğun aklı çalışmıyor, soruları çözemiyor. Hücreler bloke olmuş. Bunları bilen yok ki, anlatan yok ki. Ben Amerika'ya 90 yılında gittiğimde bizi Teknopark'a getirdiler. Yıl 90. Türkiye'de cep telefonu yok. Gittik orada, hoş geldin merasimi var. Mr. Maranki hoş geldin diyecek. Çıkıyorsun, nerede doğdun? İşte where are you coming from diyorsun, Turkey. Türkiye geliyor ekrana, uyduda, cam ekranda. O zaman bunlar hayal Türkiye'de.
Evet.
Peki diyor big city, small city, büyük şehir, küçük şehir. Ben inadına Kastamonu demedim, İnebolu dedim. İnebolu'da bir saniye falan geçti. Bir saniyede kayıkta balık tutarken canlı Mr. Maranki Amerika'ya hoş geldin dedi. Yani diyor ki seni evinde yatak odanda ıhlamanı izliyorum diyor. Ben bunu yazdım. Ekolonlar 5 tane kulak vardı Türkiye'de. Bu FETÖ dinlemeler, bu cihazlar nerede? Deli dediler bana. Bir Erbakan Hoca dinledi. 1,5 saat odasında dedi ki evladım senin gibi 4 adam olsa bu ülke kurtulur dedi. Rahmetli Özal dinlerdi. Adnan Kahveci dinlerdi. Bunların hepsini öldürdüler. Yani demek istediğim ne biliyor musunuz? Bu ülkede mankurtlaştırılmış bir kadro var.
Maalesef.
Dolayısıyla Teknopark'a gittiğimizde dediler ki içeri giremezsiniz. Dışarıdan bilgi vereceğiz. Neden? Burada 40 bin kişilik aile yaşıyor. İşte okullarda tahtalar, bilgisayarlar vesaireler bekliyoruz. Hayır dediler. Biz ne akıllı tahta, ne bilgisayar, ne cep telefonunu kullandırmıyoruz Teknopark'ta. Niye? Orada bunlar üretiliyor. Çünkü bu cihazların daha 18 yaşına kadar insan gelişme çağında çocuklarımız. Belli beyin inkişafı, cinsel, kalp, böbrek, dalak. Bunlara nasıl bir tesir yaptığının neticesini alamadık. Onun için yasak dediler.
Ve dünyada 93 yılında Türkiye'de biz okullarımıza çocuklarımıza Einstein olacak diye iPad dağıttık. O çocuklarımız bir yıl bir de oyunla, pandemi, sahte pandemiyle, ev tedrisiyle şu an çocukların %75'i gözlüklü. Görmüyor. Böyle okuyorlar.
Evet, evet, evet.
Böyle. Bunlar senin benim çocuklarım. Bu bir oyundur. Bu bir ihanettir. Bunun yanında annelerin babaların çocuklara verip uyuturken yahu adam çocuğunu uyumuyor diye saç kurutma makinesiyle uyutuyor. Bir gün bana canlı yayında Nur Birel'le yaptığım programda soruyorlar. Sual cevap. Hocam çocuğum uyumuyor. Saç kurutmayla uyutunca uyuyor. Ama dedim uyur. Niye uyur biliyor musun? Hücreleri blok, uyanmaz bir daha.